Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on Kasım Pazar günü. <coughs> Bakalım oğlaklar, şöyle fincanınıza. Evet, içinizde biriktirdiğiniz bir şeyler var, haykırmak istiyorsunuz sanki. Yani bir şeyleri konuşup söylemek istiyorsunuz. Ve bunun arkasından da e, olumlu bir cevap alacaksınız. İçinizdekileri boşaltacaksınız. Bir erkek size bir dua ediyor. Bir erkek tarafından bir dua alıyorsunuz. Sanki bazen e, inat olduğunuzu söyleyen kişiler var. Fikirlerinizde uyuşmuyor. Karşınızdaki kişiyle fikirler uyuşmuyor. Yine sevginizden dolayı bir şekilde dengeyi kurmaya çalışıyorsunuz. Takdir göreceksiniz. Etrafınızda çok fazla sizden hoşlanan kişiler var. Ama adı konmuş bir şey yok. Muhabbette kalıyor her şey. Bu tarafta da evli olan kişiler var ama huzuru kaçık biraz. Öyle mi böyle e, tıngır mıngır bir şeyler gidiyor ama her şey düzeltilebilir. İki elinde iki fırsatlar sunacak birileri var size. Yüzünüze bakamayan birileri var. Böyle ikiye bükülmüşler sanki yüzünüze bakamıyorlar. Gelirlerinizde birazcık düşmeler olmuş. Bunun da e, çok fazla sancısını çekiyorsunuz şu an. Engelleri ortadan kaldırmak için elinizden geleni yapacaksınız. Maddi ya da manevi engelleri kaldırmak için elinizden geleni yapacaksınız. Ödemeler çok canınızı sıkıyor. Sürekli bir çıkış, sürekli bir çıkış. Baya baya bunalmışsınız. Yüzüp yüzüp artık her şeyin kuyruğuna gelmiş gibisiniz. Aşk hariç. Aşk şu an geride, e, hemen ilerlemeyebilir. Aşk ve huzur geriden gelecek. Bir şeyin sancılarını çok çekiyorsunuz şu an. Yani e, verdiğiniz tavizlerin mi ya da e, kendinizi ezdirdiğiniz için mi, arkanızdan iş çevrildi, çevrildiği için mi bir şeyin sancılarını çekiyorsunuz. Ama güneş gibi doğacak hanenize bir şeyler var. Gitme hazırlıklarında olan biri de var karşınızda. Çünkü bazen çok iyi, mükemmel gidiyor. Bazen bir hafta on gün hiç iyi gitmeyen bir şeyler var hanenizin içinde.
Kendi sıkıntılarım kendime yetiyor deyip kulaklarınızı tıkamışsınız artık. Yani ilk önce kendi sıkıntılarınızı halledeceksiniz. Sonra başka başka kişilerin sıkıntısına belki destek olabilirsiniz. Başkalarının sizi ağlatmasına müsaade etmeyeceksiniz. Ne hayallerle imza attığınız evliliğiniz çok sinir bozucu olmaya başlamış. Umduğunuz gibi olmamaya başlamış. İmza attığınıza pişman olmuşsunuz. <clears throat> Çok fazla hayaller kurmuşsunuz ama umduğunuz gibi gitmeyen bir şeyler var. Hırslarınızla bir yere geleceksiniz. Kendinizi salmayacaksınız. Kazanılacak zamanda, parayı kazanılacak zamanda kazanacaksınız. Kenara köşeye parayı atacaksınız. İş konusunda çok zorlanıyorsunuz. Ya işi bulamıyorsunuz ya da işiniz var yapamıyorsunuz. Bir engel var önünüzde. Bembeyaz bir kuğu çıkmış. Hayatınıza uğur gelecek. İçinize akıttığınız gözyaşları da var. Korktuğunuz gibi bir şeyler artık başınıza gelmeyecek. En kötülerini yaşamışsınız zaten. Maddi manevi. Birazcık moralleriniz bozulmuş ama tekrardan toparlayacaksınız. Bir erkekteki düşünceler mantık ağır basıyor. Para olmayan yerde huzur da olmaz diye. Ama karşısındaki bayan da küskün. Niye olmuyor, niye olmuyor, neden olmuyor, neden yüzük takılmıyor, niye nikah olmuyor diye. Ee, o, o hanenin içine girdiğiniz anda cehenneme dönüşeceği için bunu düşünüyor bu erkek. Yani cehenneme düşün, dönüşecek ve huzurum olan şey de bozulacak, borçlar katlanacak, olan e, bir şeylerde büyüsü bozulup huzurum kaçacak diye evlilikten şu an uzak duruyor. Bereket olduğunda evet evleneceğim diye düşünen bir erkek yüzü var ama acele eden de bir bayan yüzü çıktı.
Paranın olmadığı yerde hiçbir şekilde huzurun olmayacağını e, düşünüyorsunuzdur. Yani bir yere kadar çekilir. Bir sene çekersiniz, iki ay çekersiniz, üç ay çekersiniz. Bunun mantığıyla ilerliyor bir erkek. Param yok da diyemiyor. Bir toparlanalım bakalım diyecek. Ama açık kapı bırakacak. Yeni yeni dinlenmeye çekileceksiniz artık. Kafanız dinlenecek. Yoğun tempoda çok çalışmışsınız. Şu anda e, herkes hızlanırken <clears throat> işlere güçlere e, saldırırken siz biriniz böyle kenara çekilip artık dinlenmeye doğru geçeceksiniz. Çünkü yeterince çok hızlı çalışmışsınız, yoğun çalışmışsınız. Bu yüzden dolayı. Değişimlerin bir başlangıcı başlayacak artık. Çok uzak görüyorsunuz bazı şeyleri ama bu ay bitmedikten sonra da biraz zor gibi ümit ettikleriniz. Aile büyüklerinden maddi manevi bir destek gelecek. Maddi manevi bir destek gelecek aile büyüklerinden. Bu üçüncü kişilerden kurtulacaksınız. Üçüncü kişiler aradan çıkarsa rahat bir nefes almaya başlayacaksınız. Yolunuzu gözleyen birileri de var orada. Yani bir an önce buluşalım, konuşalım, muhabbet edelim, güzel bir zaman geçirelim diye yolunuzu gözleyen kişiler var. Size sitem eden birileri de var. Bilinçli olarak ara aramıyorlar. Bunlar kendi kan bağınızda olan kişiler. Bağlarınız biraz kopuk. Kararlı bir şekilde yolunuza devam ediyorsunuz. Merhametiniz olmasa çok şey yaparım diyorsunuz ama merhametiniz el vermiyor. Merhametiniz ağır basıyor biraz daha. Birinizin yuvası kıskançlık yüzünden bitmiş. Gereksiz şüphelerden dolayı.
Çok mükemmel giden bir evlilik. Ama sadece iş arkadaşlarından mı kıskandı karşınızdaki kişi? Çevrenizdeki kişilerden mi kıskandı ya da çok para kazandığınız için mi kıskandı? Ama kıskançlığı yüzünden dolayı kendi yuvasını kendi elleriyle kaybetmiş birisi var. Pişmanlık duygusu bir tarafta. E, hayatı zehir etmiş sanki karşısındaki kişiye. Kıskançlık ve şüphe yüzünden. Bitmiş. Güzel günler sizi bekliyor. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.